Evet, bugün üç Mayıs. Ee, sınava az bir süre kaldı. Gün saymıyorum zaten. Gün saymayı bıraktım ama şu an bu videoyu kayıt altına almak istedim. Çünkü biraz düşündükten sonra birkaç tane mantıklı bir şey buldum ve hemen bunları kaydetmek istedim. Çünkü ben İkizler Burcu olduğum için düşüncelerim çok çabuk değişebiliyor. Yani bir an güzel gelen şey, bir an doğru gelen şey biraz süre geçtikten sonra e, saçma ya da yanlış gelebiliyor. Ama şu an böyle uzun uzun bir düşündükten sonra bir sınav provası tarzında kendime bir şey yapmak istedim. Ee, dediğim gibi kişisel bir video. Şimdi şöyle, sınava az kaldı abi, tamam. Tek tek yorumlayacağım böyle kendimi. Şimdi abi ben düşündüm. Bu sene sınav yüz altmış beş dakika. Eyvallah. Hiçbir sınavı ben kurumda girdiğim birkaç deneme dışında yüz altmış beş dakika çözmedim. yüz otuz beş dakika verdim. Bazı denemelerde işte ekstra biraz daha sürem olsaydı kaç yapardım tarzında bir şeyler yaptım ve iki neti beraber kıyasladım. Onun dışında şimdi ben diyelim biz girdik abi cumartesi günü. Sınav var bizim, T Y T'ye gireceğiz. Geçen seneyle bu seneyle bir kıyas yaptığımda ben abi heyecanlı bir adamım. Ben stres olabilecek bir adamım. Ben böyle yapamadığı zaman eli ayağına dolanabilecek bir adamım. Nereden biliyorsun bunu? Ben geçen sene işte Türkçe'de ilk iki soruyu mesela yapamamıştım. Matematikte ilk soruyu yapamamıştım. Bu tarz şeyler olabilir. Yine olabilir. Bunlara her türlü hazır olmam gerekiyor bu sene. Ve ben birazcık süreci yorumladıktan sonra sınavda şimdi bizim yüz altmış beş dakikamız var. Yani benim yüz altmış beş dakikam var. Ve benim ne olursa olsun sınavda çok zor bir matematik gelse de işte geçen sene bile hani yirmi beş netler falan bile çok çok iyi matematik olarak gözükse. Çok zor bir Türkçe gelse ki bu da bir ihtimal. Çok zor bir Türkçe geldi diyelim. Hadi otuz net yaptım. Şöyle söyleyeyim, benim şu anda kendime baktığım zaman on beş on altı denemede kurumda ortalama Türkçe notum, Türkçe netim otuz üç seksen gibi bir şey. Yani otuz dört nete yakın bir şey. Hadi ben diyelim ki otuz net Türkçe yaptım diyelim. Hadi belli mi olur lan, bir şey olur yaparsın, Allah göstermesin. otuz net Türkçe yaptığımda bile ya da çok zor bir matematik, düşük bir matematik yaptığımda bile beni kurtaracak, kurtarabilecek bazı kaleler lazım. Şaşmayacak bir şey lazım abi. Bana ne olursa olsun sınav anında çok sağlam kaleler lazım. Ve ben bunu T Y T için, yani zaten bunu biliyordum da böyle olduğunu. <laughs> Bu yani ürettiğim, benim bulduğum bir şey değil zaten. Bunu biliyordum böyle olacağını. Sosyal ve matematik, şey sosyal ve fen. Şimdi sosyal ve fenden benim aklımda olan şey şu. İkisinden de minimum on sekiz iki on sekiz iki yapıp otuz beş net deyip orayı kapatmak. Şimdi bu neden olmasın ki abi? Şimdi düşününce Ö S Y M fen ve sosyali çok zor sormuyor. E üstüne soru da var, şey süre de var. Ya diyelim ki matematik ve Türkçe gerçekten çok zaman yiyecek bir şey oldu. Bir şey çıktı. Ve gerçekten de zor oldu. Ama her şeye rağmen kale lazım bana. Ya beni orada stresimi azaltacak bir şey lazım. Ben mesela matematikte tıkandım mı yirmi soruda diyelim. Ki Y K S'de öyle oldu. Kaç? on yedi doğru beş yanlışım vardı Y K S'de. on yedi soruda ilk yirmi sorudan. İlk yirmiden sonra ben soru yapamadım. Geometri falan işaretleyememiştim geçen sene.
Ee, işte bana orada ne olursa olsun e, stresimi yenebilecek, işte ne olursa olsun çözebileceğim bir şey lazım. Burada da aklıma ne geliyor? T Y T Fen, T Y T Sosyal ikilisi ki T Y T Sosyal ve T Y T Fen'in ikisini de ben on sekize iki yaptığım takdirde Allah korusun kötü geçti Türkçem. otuz net geldi. Ha, o kendim için diyorum burada. otuz net geldi ki ben otuz netin altına düştüm. Türkçe çok çok azdır. otuz net geldi. Ne yaptı oradan? altmış beş falan yaptı. Gerisi de mesela matematiğe kalmış. Matematiğe bir şey demiyorum. Matematiği sona bırakıyorum zaten. Allah ne verdiyse matematiğe kalan gücümle uğraşırım. Orada bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi benim stresimi yenebilecek şey sosyal ve feni çok iyi yapmak. Ve bu imkansız değil oğlum. Süre de var zaten. Hani düşününce süre var lan. yüz altmış beş dakika var. Yani sosyal feni sığdıramayacağım mı? Hani bir Türkçe bir sosyal fen çözersin. En son matematiğe kalır. Matematiği sona bırakıyorum zaten. O yüzden abi düşündüm ve iki tane kale buldum kendime. Birisi sosyal, diğeri fen. Şimdi önümde bunlar var. Son fen çalışmalarımı, T Y T fen çalışmalarımı bunlarla yapacağım. Fizik, kimya, biyolojinin toprak yayınlarından şeyini aldım. Daha doğrusu hoca verdi bana. Bu örnektir yazıyor mu üstünde? Aynen. Örnek kitap zaten. Hoca verdi bunu. Çöz diye. on altıya üç yapmıştım fenden. Moralim bozulmuştu hatta hocaya gidip ağlamıştım falan. Sonra bu dedi bunları çöz. T Y T fen tekrarını yap. Çünkü abi kaçmaz ya, yapılır ya. T Y T fen'in hani çok zor bir şey sormuyor adamlar. Mesela aynı şekilde sosyal lan. Hani sosyal bilen adam on dakikada çıkar, o sosyalle yapar. Adam hem süresini ben yapıyorum mesela, ben sosyali yirmi dakika olduğu bile sürüyor. Mesela abi feni de mesela on beş dakikada çözebilecekken bazen geçen seneki sınavda mesela benim T Y T fenim yirmi beş dakika sürdü. Niye? Yani niye? Yani gerek yok bunlara. O yüzden sosyal ve feni kale gibi kullanmayı düşünüyorum. Sosyal ve feni kale gibi kullanırsam abi, gerisi Allah kerim oğlum. Zaten adamlar geçen sene düşük matematik de yapsalar, tamam mı? Ha, doksan neti geçtiler mesela çok zor bir sınavda ve bu onlara iyi bir şey getirdi. Niye? Adamlar Türkçe sosyal feni iyi yaptı. Onun dışında sosyalde bir şekilde denemelerle ve konu okumalarıyla yapabileceğimi düşünüyorum ki bence sosyal yapılır. Geçen sene on yediye iki gelmişti. Ee, onun dışında M S Ü'de işte geçen senenin M S Ü'sünde mesela Türkçem otuz altıya bir gelmişti. üç tane doğrum, ee, üç tane yanlışım, şey üç tane boşum vardı. Soruları okuyamamıştım. Yani yapılabiliyor. Tamamen sınav anına bağlı bir şey. O yüzden dediğim gibi iki tane T Y T'de kale ders belirledim ve bu derslerin üzerine gidersem hani matematiğim bu saatten sonra ne kadar gelişir T Y T'de bilmiyorum. Hani çok çok iyi olduğu için değil de hani kalan süreçte T Y T matematik sonuçta abi sınav anına da bağlı. Yani T Y T Türkçe ne kadar gelişebilir? Yani sınav anında atıyorum otuz sekiz de gelebilir, otuz da gelebilir. Ama buna bu işi şansa e, bırakmak doğru değil. Ne olursa olsun kale ders belirledim. İki tane. Bu iki kale dersten ben yapacağım abi. Bu iki kale ders benim otuz beş gelmeli. Yani Gelmesini arzuluyorum. O şekilde. A Y T kısmı içinde şöyle bir yani ilk gün T T'ye girdim. T T'den çıktım mesela. Sosyal feni de iyi yaptım. Sosyal fen iyi gelirse yani Türkçeyi de yapmışımdır ki Türkçe kötü gelse bile bunu anlayamam zaten. Onun güzelliği var. Ama matematikte de hani ne çözersem çözerim. Matematiğim kötü değil. Süre de varsa bir şekilde yaparım diye düşünüyorum. Hani amaç şu şey benim için yani şu an stresimi yönetmeye çalışıyorum. İlk gün mesela geçen sene ilk gün T T'den çıktım dedim A Y T'ye girmeyeceğim ben. Kafaya bak. T T'ye son beş dakika kalmış. Hangi bölümü seçsek düşüncesi var. Saçmalığa bak. Bu düşünce çok saçma geliyor ama sınav anında bunları düşünüyorsun. Sonra abi geldik ikinci gün A Y T. Şimdi T T'den çıktık diyelim. A Y T geldik. A Y T için abi hani düşünüyorum şöyle kendimi bir süzgeçten geçiriyorum. Ama matematiği bu saatten sonra tekrardan hani denemelerle götüreceğim. Yani denemelerle gittiği yere kadar. Hani bir apotemilerin maratonlarına bir tekrardan döneceğim. Hepsini bitirmedim. Onun dışında bilmiyorum abi böyle yani vur geç ya. Of ne olacaksa olsun artık. Yani ne gelecekse gelsin artık. Yok permütasyondan kapışıyor, olasılığı bilmem ne. Abi yeter artık gerçekten. Analiziymiş bilmem ne iş. Matematik için deneme çözersin. Sınavda da ne gelirse abi. Yani artık çok da şey yapamam onu. Şu an benim gözüm korkutan şey A Y T fen kısmı. Çünkü unutmalar başladı. Ramazan'da çok iyi tekrar yapamadım. Ramazan'dan önce A Y T fenim güzel bir seviyeye gelmişti. Ama toplarım. Toplayabileceğim bir seviyede şu anda. Onu toplayabilirim. A Y T feni toplarsam A Y T matematikte de biraz şansımız da yaver giderse. Abi ne olacak da onu da bilmiyoruz ki ne olur ne biter. Ama ben iki bin yirmi birde çözdüm. Az çok bir şeyimi biliyorum. Skalamı biliyorum. O şekilde. Yani biraz daha rahat konuşmaya çalışıyorum. Kendimi rahatlatmaya çalışıyorum kalan zamanda. İşte şunu böyle yaparsam bunu çok da fazla böyle plan şeyi projeye girmiyorum. Daha çok belirliyorum bir şey yapıyorum yani. İşte gözümün önünde çok fazla çözmediğim bir kitap varsa tutmaya çalışmıyorum. Gözüme girmesine izin vermiyorum. O şekilde. Genel denemeleri azalttım. Branşlara yöneldim. Genel denemeleri biraz daha kuruma bıraktım. O şekilde bir serüven izleyeceğim bu saatten sonra da. Hayırlısı yani. Allah utandırmasın yani. O emekler boşa gitmez umarım. O şekilde böyle biraz kendimi rahatlatıp video çekmek istedim. Dışa karşı herhangi bir şey yok. Ee, öyle. Teşekkürler.